iPhone on beş Pro ile İstanbul'da bir gün. YouTube kanalımdan herkese selamlar. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda iPhone on beş Pro'nun kameralarını İstanbul'da test edeceğim. Şu an bir vlog vari videoyu başlattım. Logitech'in basın toplantısı var Levent tarafında. Hem oraya doğru giderken Kozyatağı tarafından bir açtım telefonu. Kameralarını deneyeyim dedim. Hemen açmışken de dedim bari vlog olsun, video olarak paylaşayım. Şu an ön kamerayla birlikte dört K altmış F P S bu videoyu çekiyorum. Sizler de görüyorsunuz sarsıntı durumu, H D R durumu nasıl? Buradan detaylıca görebilirsiniz. Ben şimdi ufaktan metroya doğru geçiyorum. Sizlere oralardan da görüntü paylaşacağım. Kadıköy'den herkese selamlar. Dediğim gibi etkinlik Beşiktaş taraflarında. Şimdi metrodan çıktım. Vapura doğru yürüyorum. Hemen lens geçişlerimize de bakalım. Şu an üç x'teyiz ve geniş açıya geçtim. Hava da güzel, öyle soğuk değil. Sonda beş dakikası var. Hemen ben şöyle vapura doğru yanaşayım. Binelim.
Şu anda Beşiktaş'a geldim. Vapur üzerine konuştuğum bir şey vardı. Kamera çok başarılı diye. Yolda yine videolar çekmeye devam ettim ve şunu söyleyeceğim. Sinematik videosu olsun, normal videosu olsun dört K altmış F P S çözünürlükte çok çok iyi video çekiyor iPhone on beş Pro. Ya beklentilerim çok üstünde çıktı. S yirmi üç Ultra kullanıyorum. O da çok başarılı ama burada video tarafında pürüzsüzlük açısından bence daha iyi bir deneyim sunmuş iPhone on beş Pro modeli. Tabi bu telefonların kıyaslaması gelecek ama iPhone on beş Pro üzerine konuşacak olursak video olsun, fotoğraf olsun ya gerçekten çok başarılı. Şimdi ben Beşiktaş'tayım, otobüse bineceğim. Etkinliğin gerçekleşeceği yere gideceğim. elli sekiz A diye bir otobüs varmış, ona bineceğim. Şimdi ben durağa doğru geçiyorum, yine görüntüler alırım. Ufak bir taksi yolculuğu sonrası istemiş olduğum yere geldim. Nereye geldim? Food e-Spor'un oyun evine geldim. Yani çalışma evine geldim. seksen metrelik bir mesafem kaldı. Oraya doğru yürüyorum. Ee, şöyle söyleyeyim. Taksi iyi. Şöyle söyleyeceğim. Taksi aradım. Taksi lazımdı. üç saniyede taksi buldum. Tam olarak üç saniyede. Şimdi dediğim gibi basın toplantısına geldim. Hadi başlayalım. Evet, basın toplantısı işte bu şekildeydi. iPhone on beş Pro'nun kamera performansını da sizlere göstermiş oldum. Genel bir değerlendirme yapacak olursak şunu söyleyebilirim. Zoom kameralarının yerleştirmesiyle birlikte gerçekten güzel sonuçlar ortaya çıkıyor. Ve lens geçişleri çok başarılı. Yani lensleri değiştirdiğinizde, evet, en yüksek lense geçtiğinizde bir renk farkı söz konusu. Bu bir gerçek. Ama genel açıdan baktığımızda hem renk seçimleri, yani daha doğrusu lensler arasındaki renkler, hem de genel renkleri oldukça başarılı. Burada en sevdiğim şey ise şu oldu: videonun akıcılığı. iPhone zaten biliyorsunuz rakipleriyle kıyaslanınca, bu Android tarafı ilgili konuşuyorum, Çok iyi video çekiyor. Yani videoların alan derinlikleri, H D R dengesi genel olarak çok başarılı. Bu başarı iPhone on beş Pro modelinde sürdürülmüş. Pro Max'e kıyaslanınca ne eksik? iki x daha fazla optik zoom eksik. Yani beş x optik zoom değil de üç x optik zoom yapabiliyorsunuz. Ancak genel açıdan bakıldığında ya bence gayet de yeterli. Sonuçta da sizler gördünüz. Neler düşündüğünüzü lütfen yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın diyorum. Yavaştan videoyu sonlandırıyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.